Evet çocuklar, şimdi ışığın kırılması ile ilgili günlük hayattan örneklerle devam edeceğiz. Daha çok e, soru gelen kısımlar bu taraflar oluyor. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. İlk örneğimiz ne? İlk örneğimiz, şu an siz de evde yapabilirsiniz aslında bu örneğimizi. Bardağın içerisine su koyuyorsunuz, suyun içerisine de kalem koyuyorsunuz. Ve baktığınız zaman kalemi siz düz bir şekilde değil, şu düz bir şekilde değil, sanki kırıkmış gibi görüyorsunuz. İşte bunun sebebi nedir? Işığın kırılması. Yani ışık, şöyle yapalım. Hava ortamından su ortamına geçerken yoğunlukları farklı olduğu için yön ve doğrultu değiştiriyordu. İşte o yüzden biz e, kalemi sanki kırıkmış gibi görürüz. E, dediğim gibi bunun sebebi ışığın kırılmasıdır. İkinci örneğimiz, ikinci örneğimiz e, aslında iki ve üç yazalım şuraya. İkinci ve üçüncü örneğimizi beraber anlatacağım şimdi. Bakın çocuklar, genelde ikinci örneği şu şekilde, burada bir göz, mesela bir dalgıç olsun, tamam mı? Suyun içerisinde bir dalgıç var. Ve bu dalgıç buradaki normalde kuş, bu kuş, tamam mı? Bu kuşu görmek için sudan bakıyor. Şimdi bu dalgıç sudan bakarken bu kuşu olduğundan daha uzakta görüyor. Bakın, daha uzak. Neden böyle görüyor? Hep beraber buna bir bakalım. Mesela şu kırmızı kalemimle alayım. Şimdi burada kuştan, şimdi kuşumuzun e, olduğu yer burası. Kuştan göze ne yapacak? Işın gelmesi gerekiyor. Şimdi ışın geldiği zaman normalde kırılmasa idi bu nasıl gidecekti? Bu şekilde düz. Ama biliyorsunuz ki hava az yoğun ortamda, su çok yoğun ortamda. Ve biz biliyoruz ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışın ne oluyordu? Normale yaklaşarak kırılıyordu. Bakın tam neyin üzerine gelmiş oldum? Gözün üzerine gelmiş oldum. E bu, bu şekilde yaptığım zaman buradan tam olarak gözden çıkan ışın, yani şurada olan ışının takip ettiğim zaman bu gözlemci aslında kuşu nerede görmüş oldu? Uzakta görmüş oldu. Bir daha yapalım. Normalde bu şekildeydi. Azdan çoğa giderken ne yaptı? Normale yaklaşarak kırıldı. Dikkat ederseniz bakın görüntü ne oldu? Uzaklaştı. Bir daha yapıyorum. İyice anlamanız açısından. Bakın şu Beyaz kısım var ya, kuş bu beyaz kıs, e, beyaz kısmın hizasında. Şimdi normalde bakın bu düz gitmiyor. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gittiği için ne yapıyor? Normale yaklaşarak gidiyor. Bakın normale yaklaştığında bizim beyaz çizgimiz ne oldu? Uzaklaştı. İşte yani yüzeye normalde burası bu kadar mesafeyken şimdi ne oldu? Yukarıya doğru çıktı. İşte kuş ne yapmış oldu? Uzaklaşmış oldu. Yani aşağıdan yani ya da sudan bakan gözlemci kuşu ne yaptı? Daha uzakta görmüş oldu. Tamam mı? Şimdi üçüncüsüne bakıyoruz. Üçüncüsü de bu mantıkta tam tersi olarak göreceğiz. Bu sefer biz suyun içerisinde normalde burada şunu şöyle sorarlar. Burada bir balıkçı var. Tamam mı? Balıkçı buradan bakıyor kuşa. Genelde sor, şey kuşa diyorum pardon, balığa bakıyor. Genelde böyle sorular soruyorlar. Şimdi biz, siz de aslında bunu görebilirsiniz. Nehirin içerisinde, denizin içerisinde bir balığa baktığınız zaman sanki o balığı böyle elinizde tutuverecekmişsiniz gibi. O kadar yakında görürsünüz ki. Ama aslında o balık daha derindedir. Bunun sebebi nedir? Yine ışığın kırılması. Bakalım beraber bu nasıl gerçekleşecekmiş. Şimdi çocuklar burada önemli olan hiçbir zaman gözden ışın göndermiyoruz. Hep cisimden ışın gönderiyoruz, tamam mı? Burada kuştan gönderdik. Burada da nereden göndereceğiz? Balıktan. Gözden ışın göndermiyorsunuz. O e, buna dikkat edin. Burası kafa karıştırır çünkü. Bunu bilmezseniz soruları çözemezsiniz. Şimdi normalde balığın gerçek görüntüsü burası. Tamam mı? Şurası. Gözün gördüğü yer ya da görüntü diyelim ikinci kısım. Şimdi beraber bakalım. Buradan geldi. Tamam mı? Şimdi e, ışın nereden? Balıktan gelmişti. Bakın burası çok yoğun ortamdı. Burası az yoğun ortamdı. Hadi hep beraber tekrar edelim. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ışın nasıl kırılıyordu? Normalden uzaklaşarak. Bakın normalden uzaklaşarak kırıldı. Ve kırıldıktan sonra dikkat ederseniz buradan takip ettiğimde, yani gözü takip ettiğinizde o balığı ben nerede gördüm? Burada gördüm. Hadi yine şundaki gibi yapalım. Bakın şimdi. Balıktan ışın gönderdim. Tamam mı? Normalde eğer bu ortamlar farklı olmasaydı böyle dümdüz gidecekti. Ama ortamlar farklı olduğu için, yani bu ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiği için normalden ne yapar? Bu gözün üzerine ulaşmak için normalden uzaklaşarak kırılır. Ve bakın beyaz kısım buradaydı. Şimdi nereye geldi? Buraya geldi. Ve dikkat ederseniz normalde şöyle yapalım.
Gerçek görüntünün uzaklığı bu kadar iken bizim gördüğümüz görüntü yüzeye ne yaptı? Daha da yakınlaştı. İşte o yüzden biz de havadan bakan bir gözlemci balığı ne deriz? Daha yakında görür. Tekrar ediyorum, bakın normalden uzaklaştığı için bu balığı ben yüzeye yakın görmüş oluyorum. Özellikle şu iki ve üç biraz kafa karıştırıcıdır. Bu konuya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Havadan bakan biri balığı daha yakında görür. Sudan bakan biri kuşu veya artık hangi cisim varsa onu daha uzakta görür. Bunun sebebi nedir? Normale yaklaşarak kırıldı. Bunun sebebi nedir? Normalden uzaklaşarak kırıldı. Şimdi dördüncü örneğimize geçebiliriz. Evet. Gökkuşağı oluşumunda kalmıştık. Şöyle yapalım. Şimdi gökkuşağı oluşumunda şöyle göstereyim. Şimdi e, bu burası bu ışın nereden geliyor? Havadan geliyor. Su damlasını çarptığı zaman bu ışın, bakın önce ne oluyor? Kırılıyor. Doğrultu değiştiriyor farkındaysanız. Daha sonra su damlasının içerisinde geldiği ortama ne yapıyor? Yani e, dışarı çıkmıyor da geri yansıyor. Biz bu olayın adına ne demiştik? Tam yansıma demiştik. Yani önce kırıldı, sonra tam yansımaya uğradı. Daha sonra kırılarak ne yaptı? Bizim gözümüze geldi. Şimdi burada bu ışın nedir? Beyaz renkli ışındır. Ve biz biliyoruz ki beyaz renkli ışın e, prizmanın içerisinde veya böyle su damlası da zaten prizma görevi görüyor bu anlamda. Ne yapıyordu? Renklerine ayrılıyordu. Beyaz ışık hangi renklerden oluşuyordu? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ve bunları ne yapıyordu? Bu kırılmaya uğradığı için ve tam yansımaya uğradığı için beyaz rengi biz bu e, altı rengi de hepsini bir arada ne yapabiliyoruz çocuklar? Görebiliyoruz. Gökkuşağı da yine ışığın kırılmasıyla alakası ne? E, burada kırılıp burada tam yansımaya uğraması şeklinde diyoruz. Ve bir diğer e, örneğimiz ise nedir bizim? Serap oluşumu. Gökkuşağını şurada yapmıştım ama şöyle yapalım. Serap oluşumuna gelirsek çocuklar, serap aslında hep nerelerde biliyoruz biz serap oluşumlarını? Çöllerde, asfaltlarda. Ee, mesela çöllerde ne oluyor? Ee, Evet, serap olayını anlatalım. Şimdi burada şuradan bir görselle anlatayım size. Şimdi genelde bu çöl gibi sıcak yerlerde olur veya yazın asfaltlarda görülür. Burada e, yukarıda bulunan soğuk hava aşağıda bulunan sıcak hava e, arasında yoğunluk farkından dolayıdır bu olay e, aslında. E, soğuk havanın yoğunluğu sıcak havanın yoğunluğuna göre daha fazladır. Yani aslında ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor bu noktada. Mesela burada bir bulut var. Bulut şu anda nerede? Çok yoğun ortamda. Buradan gelen ışınlar, altta sıcak hava var ya, e, bu sıcak hava az yoğun ortam olduğu için buradan gelen ışınlar çoktan aza geçerken ne oluyordu? E, tam yansıma e, oluyordu eğer ki gelme açısı sınır açısından büyükse. Ve burada e, yoğunluk farkından dolayı ışık kırılıyor. E, şey pardon tam yansımaya uğruyor ve tam yansımaya uğradığı için de biz bu bulut görüntüsünü nerede görüyoruz? Burada görüyoruz. İşte e, yerde görüyoruz. Bu olaya biz serap olayı diyoruz. Aslında burada önemli olan nokta tam e, ışının çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken tam yansımaya uğraması. Burada tam yansımaya uğramasının sebebi soğuk havanın sıcak havaya göre yoğunluğunun fazla olması çocuklar. Serap olayı da bu şekilde. Son bir e, olayımız daha kaldı. O da fiber optik e, kablolar var. Fiber optik kablolarda da çocuklar ne olacak? Tam yansıma. O kabloların içerisinde de tam yansıma olayı gerçekleştiği için biz yine e, bunlara örnek olarak fiber optik kabloları verebiliyoruz. Nerelerde kullanılıyor? İletişimde, haberleşmede ve tıpta kullanılır diyoruz. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Konu tekrarını yapabilmişizdir. Bundan sonraki süreçte e, soru çözümleri olacak. Soru çözümleriyle de birlikte konumuzu tamamen kavrayıp tamamlamış olacağız. Hepinize sağlıklı günler. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.